Bittiği yer. Dişleri var, keser, çakı bıçak kullanmıyor. Şişe gücüne vurarak monte ettik. Efendim çivi çakar gibi çakmıyor. Çeşmenin musluğunu kapatır gibi. Soldan sağa, son vidaya kadar vidaladım.
Gelecek istasyon Üsküdar.
Ne yaptı? Damarları kesti, musluğu kendine bağladı.
Bu istasyondan M beş metro hattına aktarma yapabilirsiniz.
Ters çevir, akmaz, kapağı var. Kırda bayırda bir gram toz olmaz.
Next station, Üsküdar.
Efendim sabahleyin evde ne var?
You can change to metro line M five.
Çay var, çorba var. Aç kapağını. Yaramaz çocuğun yanağını okşar gibi okşar. Çaya çorbaya temiz. Elimdeydi, mikrop oldu. Tırnak değdi, mikrop oldu yok. Balığına barbunyana temiz. Ne var akşama evde? Zeytinyağlı dolma var, çiğ köfte var. Efendim limon suyu tertemiz. Bitti mi? Bitmedi. Zaman seçim zamanı değil, geçim zamanı. Kapat dolaba koy. Bir hafta, on gün sonra aç kapağını kullan. Tanesi yirmi lira. Üç tanesi elli lira olan alet ne yapıyor?
Yavrum ha.
Hasan dayının Lombard'ın su motoru gibi. Ali dayının korkor çeşmesi gibi. Olmadı mı? Köyde inek sağar gibi.
Geliyorum, geliyorum.
yedi yaşında bebenin, yetmiş yaşında dedeyle ninenin C vitamine de ihtiyacı var.
Yok, ruhsat şeyde, dükkanda, dükkanda.
Aletim elimde, araba fabrikası dibimde. Buyurun, takdir sizin, bir tane çekirdek bulamam.
Tamam abi.
Aleti çıkar, yıkar, durular, senelerce kullan. Pas yapmaz, küf yapmaz. Efendim göz görmeyince de kalp kanaat getirme. Akşam evde, salatada, sabahleyin çorbada, çatalla, kaşıkla, çekirdek, posa ekleyeceğim diye de uğraşma. Kullananlar daha iyi bilir. İhtiyacı olan temin eder, arzu eden bakar. yirmi lira, üç tane elli lira efendim. Evliye, bekara, evi olan herkese lazım olduğu gibi anneye, bacıya, kız kardeşe en ucuz hediye. Efendim.
Alacak orası.
Pardon der, teşekkür eder. Kusura bakma der. Bir düşme. Üç. Buyurun.
Tane kaç lira?
Limon sık, greyfurt sık, sıkmalık portakalı sık.
Tane yirmi. Tane yirmi, üç tane elli.
Canını sıkma, Allah bereket versin. Evet, başka ihtiyacı olan.